Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta yine blokları kazıp bina çıkartıp oyuna devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce çekilişimiz var. Buradaki gördüğünüz bütün petleri veriyorum hepinize. Tek yapmanız gereken yorumları Roblox yazarsanız yeter. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben e, kasıldım yani. on tane rebirth attım, son rebirth'teyim oyunda. Atabiliyoruz aslında daha çok rebirth. Ee, ben arkadaşlar güncellemesi video çekmiştim ama video şey olmuş. Videoda konuştum ama konuşma sesim gelmediği için videoyu silmek zorunda kaldım ondan diye. Yoksa altı rebirth'tim ve dört rebirth çekmiştim o videoda galiba, ben öyle hatırlıyorum. Ve oyuna yeni gelenlerden olarak şey geldi. Yine O G şeyler geldi. O G yani. O G binotlar geldi. Bunlar geldi. Ben hala çıkaramadım. E, birazcık oyun kasıyor çünkü arkada oyun indirdiğim için. Bir de e, Sami artık yok da ilk videomda biliyorsunuzdur. Yoktu ama artık var. Yani şey Sami bir de blok kırınca gelmiyor. Yani bu iyi mi kötü mü? Yorumlara yazın yani. <clears throat> Ben de işte kasıldım bayağı bir. Ee, hmm. Şöyle petleri bir hızlıca size göstereyim. Bu Trala Trala var. Bu da Trilok Fruttoni var. Stop Elephant var. Esok Sakula var. Lavakka var. Chicleteira var. Ee, buna Job Job Sahur var. Tralala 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 Tralita var. Şey Balena Lololo var. Yine Job Job Sahur var. Bu altın Job Job. Yani en değerli şu an bende bu. Altın bir de efekt var üstünde. Bir tane altın dragon var. Bir tane Trilgo Fruttoni var yine. Paramatina var. Ee, Lavakka Saturna var. iki tane altın. Yani şu anlık bende bunlar var. Şöyle şunu atayım. Hop. Güncelleme çok iyi geçti yani, güncellemenize katılmanı öneririm. Orada arkadaşlar e, oyunun en sondaki kazmanı bende bir arkası var. Daha gelmedi. Ama ben o kazmanın ne kadar para olduğunu biliyorum. on beş milyar istiyor yani. Çünkü oyun e, benim on yedi milyar param vardı ama oyun onu şey yaptı. Ben tam alacakken oyun onu şey yaptı. Süre verdi bir anda. Yani süreyi galiba sıfır sıfırda veriyor. Saat sıfır sıfırda veriyor galiba.
Oyun yüzünden ben alamadım yani pet şey kazmayı. Yoksa on beş milyondu. Milyardı. Milyon değil. Şöyle kazıyorum, belki güzel bir şey çıkar diye, çıkmıyor ama. Şuraya bir gidelim. Mağaza, ben benim taktiklerim eşyalar zaten bunu alıyorum. İyi vuruyor. <coughs> Görünmezlik alıyorum. Halı alıyorum. Bunu, bunu alıyorum. Kalp balonu alıyorum. Alıyorum. Şöyle uçuruyor sizi. Bunu almıyorum, bunu, bunu hiç önermem. Çok gereksiz. Uzaktan uzaktan atıyorum, olmuyor. Uzaktan olsa kullanırdım ama uzaktan olmuyor. Bir de gereksiz pahalı. Bu adamın base'i çok iyiymiş yani. Güncellemedeki bütün petleri almış neredeyse. Bunda ocu var mı bakalım. Buraya gelince oyun kasıyor yani, o kadar şey var ki. Ve üst katında daha çıkalım. Yok, hani yine ocu ben görmedim. Ya bakın, mistik şey iki efekt gelmiş, bende yüz bine kadar çıkıyor yani neredeyse. Burada da bunlar var. Zaten bunları alması çok zor bu kadar rebirth çekip de. Önceden ya bir sürü rebirth çekmiştir ya da başka bir hesabına aktarmış da olabilir. Şöyle bir tane dragon aldım. dokuz tane oldu dragondan. Bayağı iyi. Böyle işte kutu blokları kasarak pet çıkarmaya çalışıyorum. Yani bir ona çıkarmaya çalışıyorum. Ama çok çıkmıyor. Oyun e, şey bir güncelleme getirdik şey olarak. Sami artık şey blok kızınca şey yapmıyor yani, bize saldırmıyor. Pet'i götürünce saldırıyor. Bir de pet şeylerin şansını indirmiş çünkü her türlü bana secret çıkıyordu yani. Çünkü o kadar açtım yani, secret çıkması lazımdı çünkü oyun kısaca bir güncelleme getirdiği için çıkmıyor. Zaten oyunda e, rebirth çekince kazma gitmediği için rebirth çekmek çok mantıklı oluyor. Bir de on kat daha fazla para kazanıyorum mesela, yani çok iyi oluyor mesela. on bin veren şey bir anda yüz bine kadar verebiliyor yani, daha rahat para kazıyorum. Yoksa ben bir rebirth'li olsam bu on yedi milyarı çok zor kasarım yani.
Çok zor. Arkadaşlar, bu videoyu kısa tutacağım. Abone değilse abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bir kere daha atılma amacıyla buradaki gördüğünüz bütün petleri yine çekiliş yapacağım. Yorumlar adını, adınızı yazsanız yeter. Bu arada bir kişi falan yazsa çekiliş yapmayacağım. Çünkü bir iki üç kişi olsa güzel olur. Bak, Stop bir Elephant, sonra Hotspot Spot, Los Trailtos iki tane, bundan sekiz tane. Lavakon iki tane. Bir tane iki efektli, yani altın bir de efektli olan Lavakka, bir Zipra Zupra, Galaxy efektli sekiz bin veriyor. Esok Sakola iki tane, yeni gelen bir notlardan bir tanesi. Ee, bir tane ejderha dokuz tane. Los Tralitos efektli on bin veriyordu. Bir tane bir tane. O zaman görüşürüz. Bye bye.